Herkese merhaba. Bugün sizlere tam mevsimindeyken erik kompostosu tarifim var. Tencereme 1 kilo eriğimi aldım. Üzerine 1 litre su. Şeker ilave ediyoruz. Damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Ben 1 çay bardağı kullanıyorum. Çok az karıştıralım. Eriklerimizi bir taşım kaynatacağız. Fazla kaynamasına gerek yok. Kabukları fazla dağılmasın. Kompostom hafiften kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi erikler de biraz çatlıyor. Fazla kaynaması izin vermiyoruz. Sadece bir taşım. Yoksa eriklerimiz ezilebilir. Eğer bu şekilde yaparsanız kompostonuzda erikleriniz tane tane olur. 2 dakika sonra ocağımızın altını kapatacağız. Kompostom kaynadı. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve tamamen soğumaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi soğunca erikler dibe çöküyor zaten. Tanesini görüyorsunuz. Erik kompostomuz hazır. Böyle tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.